Merhaba arkadaşlar, bugün saatte Skywars oynuyoruz. Hangi map'te olduğumuzdan hiçbir fikrim yok. Allah, chest'i iki kere açıyorum. Şimdi adam falan gelmez değil mi hemen böyle ilk dakikadan? İlk dakikadan ölmeyelim. Okları al abi, inşallah diğer chest'ten yay çıkar. Yayla kılıç çıksa diğer chest'ten süper olur. Yay çıktı. Moralim bozuldu. Şu anda moralim bozuldu. Iron baltayla adamlara girişeceğim. Bir dakika, oku çıkar ya. Iron balta neredesin abi? Gel abi sen. Direkt ortaya git. Abi 2 saattir chest açıp açıp duruyorum ya. Of. Hii! Ananı. Aa. Arkadaşlar. Dırırırıt. Böyle daha girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop hop hop, süper. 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 Of abi, süper şeyler çıkıyor yalnız ya. Bir tane iron kask çıkarsa. Bum bum bum. Bir de iron kılıç. Iron çorabımız var değil mi? Aynen. Oo, of of of, süper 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 süper. Lav çıkması harika oldu bizim için. Çünkü lav önemli. Ya kask çıksaydı daha çok sevinebilirdim lav yerine ama lav da adamı yaktığı için patır kütür. Var mı lan benim adama gelen? Blok var mı abi? Bizde blok yok, bayağı iyi. Bloksuz nah gideriz. Bari şu kaskı da alalım ya. Çirkin gözükelim biraz.
Bir ricam var sizden. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim.
Arkadaşlar şuradan ben tüm blokları almıştım ya, hepsi gelmedi. Şimdi şuraya şöyle geçelim. Abi adama biri mi geldi?
Ortadaki chestlere bakalım abi. Su falan çıkar mı? Iron kılıç. Ananı, adam beni hoplatıyor lan. Abi nasıl oluyor ya? Yemin ediyorum nasıl oluyor ya? Gıcık oluyorum şöyle noobların beni öldürmesinden ya. Evet arkadaşlar, en sevdiğim map geldi. Bu sefer direkt chest'ten odun alıp ortaya koşmayı planlıyorum. Şu yukarı çıkacağım. Orada da full set olurum inşallah. Tamam abi, tamam tamam, al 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 al. Giy zırhı, giy zırhı. Çabuk olmam lazım. Şimdi herkes chestlerini açsın. Onlar chest'i açarken biz de ortaya gidelim. <gasps> Ananın dererere dererere. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Kendinize bakın o zaman. 10 like süper olur gerçekten.